Şimdi hepiniz üç gemiyle koca ülkeyi nasıl fethetmiş ya diye düşünüyorsunuz. Tamam, Turkish Strong dedik de o kadar değil diyorsunuz. Çoğu ülke diğer ülkelere kendi çıkarı için iyilikler yaparken, hatta genellikle kötülük yaparken biz Türkler hiçbir zaman böyle olamamışızdır. Bedavaya iyilik yaparız. Sonra da her şey gibi unuturuz. altı ayda bir unuttuğumuz haberler gibi. Günümüzde ihtiyacı olmayan Rusya, A B D, Çin gibi ülkelerin bizi sömürmesine izin vererek gereksiz iyilikler yaparken eskiden daha çok ihtiyacı olanlara Allah rızası için iyilik yapan bir millet idik. Nalet gitsin içimizdeki insan sevgisine demeyin. Genellikle Halık'ın bildiği, balığın unuttuğu iyiliklerimizin bugün kıymeti bir ülke tarafından hala bilinmektedir. Hatta öyle ki bu iyiliğimizle o ülkeyi fethetmişiz gibi, hatta o ülkedekiler Türkmüş gibi bizi sevmektedir. Olayın aslına gelecek olursak, birçok Amerikan filminden de bildiğiniz gibi Amerika'daki İrlanda kökenlilere bile patates yiyiciler derler. İşte zaten sürekli patatesle karnını doyuran İrlanda'da bin sekiz yüzlü yıllarda bir de patatesi yok eden bir mantar türü zuhur edince patates bile yetişmez olmuştur. Öyle ki bin sekiz yüz elli birde kıtlık yüzünden İrlanda nüfusunun dörtte birinden fazlası ahirete intikal etmiştir. Bu bir milyona denk gelen bir sayı idi. Britanya adasında çıkan ve yedi yıl süren büyük kıtlıktan en çok etkilenen bölge İrlanda'nın Drogheda şehriydi. Tüm dünya geçmiş olsun I am sorry çekerken, hayırlısı be gülüm, nasip kısmet bu işler derken Sultan Abdülmecid yapması gerekeni yapmış ve İrlanda'ya beş bin poundluk bir yardım göndermek istemiştir. Fakat o dönem İrlanda İngiltere'nin tebaası altındaydı ve Protestan olan İngiltere Krallığı Katolik olan İrlanda'yı hiç mi hiç sevmezdi. Ve iyi oldu zaten, en iyi İrlandalı ölü İrlandalılar dediği İrlanda'ya göstermelik iki bin poundluk bir yardım yapıp Abdülmecid'e de ben zaten yardım yaptım, senin yapmana gerek yok hacı demiştir. Üstüne üstlük bir deri bir kemik kalmış İrlandalıları kanal kürek, inşaat emlak, tarla tokat işlerinde çalıştırmaya, yani paranız yok madem amelelik yaparak hayatınızı kazanın diye sömürmeye devam etmekteydi. Sultan Abdülmecid Allah ile kul arasına girmeye çalışan İngiltere'ye zaten ayar iken daha da bir ayar oldu ve bin pound ile üç gemi dolusu erzak ve tohumu İrlanda'ya gizlice gönderdi. O dönem tüm dünyaya sömürgecilik, savaşlar ve vahşi kapitalizm gibi tüm kötülükleri yaymakla meşgul olan İngiltere, gerek zevk için gerek de işi icabı pislik yapmaktan usanmayan bir ülke olduğundan gelen bu yardım gemilerini Dublin'de bekletti. Fakat Kefere'nin yüzyıllardan beri Ali Cengiz oyunlarına karşı tecrübeli olan ve bu oyunları yer mi Anadolu çocuğu diyen Osmanlı, gemileri gece vakti gizlice Drogheda limanına yanaştırdı ve erzakları indirdi. Öyle ki İngiltere'nin şerri yüzünden yardım gizlice yapılacak, sağ elin verdiğinden sol elin haberi olmayacaktı. Yani İrlandalılar yedikleri üzümün bağını bilmeyecekti. Fakat o dönemki ticaret anlaşmalarına göre gemilerin geri dönebilmesi için boş olmaması gerektiği ve bu yüzden boşalan erzağın yerine içi toprak dolu torbaların gemilere yüklenmesiyle uğraşılırken son geminin işi sabahı buldu. Belki bir rızık buluruz ümidiyle açlıktan erkenden uyanan İrlandalılar Osmanlı yardım gemilerini gördüler ve şehirde bir curcunadır koptu. Her yanda tamburlar çalındı, neyler duyuldu. İrlandalılar karınlarını doyurduktan, iyi yedik ha dedikten sonra beyinlerine glikoz gidince şaşırmaya başladılar. Çünkü dünya küçücük bir iyiliği politika amaçlı tüm dünyaya on katı reklam yapan yöneticiler ile dolu iken, hatta genel olarak iyilik yapmaktaki asıl amacı reklam yapmak olan yöneticilerle dolu iken, Sultan Abdülmecid Han'ın bu büyüklüğü İrlandalılar tarafından tabii ki öğrenildi ve onun bu şahane hareketine karşı İrlandalı yöneticiler tarafından yazılan Zat-ı Şahaneleri diye başlayan mektup Topkapı Sarayı Müzesi'nde durmaktadır. Tabii ki İrlandalılar bu iyiliğin karşılığını sadece bir mektupla bırakacak kadar İngiliz değillerdi. O olaydan sonra tüm her şeyde Osmanlı'yı ve Türkiye'yi desteklemeye devam ettiler. Lozan Anlaşması'nda tüm Avrupa ülkeleri aleyhimize oy verirken İrlanda sürekli lehimize oy veriyordu. Bu durum anlaşmaya katılmış olan Yahya Kemal'in gözüne çarptı ve İrlandalı yetkililere neden bunu yapıyorsunuz diye sorduğunda İrlandalı yetkililer tüm Avrupalı devletler bize yardım etmez iken siz ettiniz. Ben ve tüm İrlandalılar da Osmanlı lehine oy vermek zorundadır demişti. Bugün hala Avrupa Birliği oylamalarında İrlanda sürekli Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi için oy vermektedir. Sadece bu kadar değil. Drogheda futbol takımının amblemi bu yardımlaşma dolayısıyla ay yıldızdır ve Drogheda'ya gelen Türklerin evlerine gelmiş olacağını söylemektedirler. Bugün resmi olarak İngilizce konuşan İrlandalılar tarafından hazırlanmış bu video ile yaptığımız iyiliği unutmadıklarını hatırlatır ve dostluklarını taze tutarlar. Drogheda ile Türkiye arasında ticari olsun, kültürel olsun birçok bağlantı vardır. Fakat bugün Drogheda'lı bir grup Erdoğan'ın Orta Doğu'da Amerika'nın büyük Orta Doğu politikasını gerçekleştirmek amacıyla yaptığı yıkımlar yüzünden Erdoğan gidene kadar ilişkilerin askıya alınmasını istemektedir. Yapmanız gerekenleri unutmayın. Kültür patlaması yaşadığınız bu videoyu beğenin ve sevdiklerinizle de paylaşın.